Kocasinan Belediyesi olarak tesisleşmeye ciddi manada ehemmiyet gösteriyoruz. İhtiyacımız her alanda kendi tesislerimizde üretim yapma noktasında gerekli fiziki altyapıyı tamamlama noktasındayız. Şu anda da içinde bulunmuş olduğumuz fen işlerimizin şantiyesindeyiz. Gerek asfaltla ilgili gerekse fen işlerimizin sahadaki bütün uygulamalarla ilgili bütün operasyonu yönetmiş olduğumuz merkez burası. Bütün Kocasinan'ı başından sonuna kadar, kırsalından şehir merkezine kadar her bir noktasına ulaşabilme noktasında Kocasinan Belediyesi Fen İşleri Şantiyesi bütün imkanlarıyla kamudaki şu anda Kayseri'deki en yüksek potansiyele sahip bir tesisteyiz. Bütün gayretimiz, bütün çabamız hemşehrilerimizin daha konforlu bir şekilde yaşamını sağlayabilmek. Gerek ulaşımda gerek altyapıda bütün ihtiyaçlarını kademe kademe çözüp ihtiyaçları tamamlanmış bir Kocasinan'ı hemşehrilerimizin hizmetine sunabilmek. Bunun için de içinde bulunmuş olduğumuz tesis gibi kendi kendine yetebilen, kendi ihtiyaçlarını kendi tesislerinde üretebilen bir Kocasinan Belediyesi için çalışıyoruz.